İstanbul'da dünyanın en sıkışık, en çok dur kalk yapılan trafiklerinden biri yaşanıyor. Ve o trafikte en çok zaman harcayanların başında da taksiciler geliyor. O yoğunlukta da sinir, stres ve tartışmaları beraberinde getiriyor. Taksi şoförleri bu tartışmalardan uzak durmak için düzenlenen kurslara katıldı. Taksicilere öfke kontrolü, davranış bilimi ve iletişim eğitimi verildi. Otobüs yapacağımız var. Maalesef bir zaman. İstanbul Teknik Üniversitesi kapılarını bu kez öğrencilere değil taksi şoförlerine açtı. Hanımefendi, e, doçent bir hocamız. Hocamız iletişimle ilgili diyaloglar, yani müşteriyle nasıl diyalog kuracağımıza püf noktalarıyla bazı dersler vermiyor. Nasıl Söyleyin şimdi, bindim arabaya ben. Ne yapacaksınız? Ha, nereye gidiyorsunuz dersin en azından? Türkiye'ye gidiyoruz dedim ben. Ha, ne olur efendim dedim. Yani nasıl etkili bir şekilde konuşmanın faydalarını öğreniyoruz. Taksi şoförleri yaklaşık 3 ay eğitim aldı. Bizim e, sürücü akademimiz 3 seminerden oluşuyor. E, birincisi bu etkin iletişim seminerimiz, öfke ve stres kontrolü seminerimiz ve müşteri ilişkileri ve davranış seminerimiz. Kaç taksici var İstanbul'da bu eğitim alan. E, şu anda yaklaşık 300 taksicimiz var bu eğitim alan ve bizim en iyi sürücülerimiz bunlar. Yani en çok yolcuyla e, yolculuk yapan sürücülerimiz. Seminerlerde verilen eğitimin amacı sürücülerin yolcularla doğru iletişim kurabilmesi. Çağlar ve Şimdi bunu alan sürücü arkadaşlarımız yağmur adında yolcu almamak, kısa mesafelere gitmiyorum demek böyle şeyler yapacaklar mı? Hayır. Yani zaten sürücü akademisi bünyesinde hizmet ve hizmetleri daha iyi yapmak ve bunları daha huzurlu yapmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Taksi şoförlerinin en çok önem verdiği ders öfke kontrolü. Ee, en az 3 saniye süresince burundan derin bir şekilde nefes alıp içine çekip Ağızdan 3 saniye boyunca vermek ve bunu ortalama birkaç dakika boyunca tekrarlamak aslında çok çok etkili bir vücut gevşetme yöntemidir. Artık bu eğitim alan taksici onu ne kadar sinirlendirirseniz sinirlendirin size uymayacak. O güzel şeyleri düşünecek, siz ona bağırın, o çocuğunu düşünecek, tatilini düşünecek huzur içinde yolculuk yapacaksınız. Şimdi e, siz bana e, yürü diye bir sertçe de, e, tepki ver Yürü bakalım. Ha. Olur beyefendi ne tarafa gidiyoruz? İlk önce e, taksim'e burada. gideceğiz dedim ben yine sert. Tabii e, olumlu bir şekilde tabii uygun bir şekilde dilde hay hay beyefendi istediğiniz yere gidebiliriz. Hmm, böyle nazik davranarak öyle tabii mi? Tabii ki tabii ki. Hmm. Ee, Bunlar zaten... önce bu eğitimleri biz burada aldık. Hmm.